Merhaba arkadaşlar, Gurbetçi Annenin Dünyası'na hoş geldiniz. Ben sahurdan sonra uyuyamadım. İmsak kesiliyor dört buçukta arkadaşlar. Ondan sonra uyuyamadım. Ta saat yedide herhalde uyumuşum. Ondan sonra bir kalktım saat on bire geliyor. Hafta ortası o saatte uyanmak. Şimdi de kafam böyle, nasıl anlatayım, balon gibi, sanki içi balon, su dolu, öyle hissediyorum. Gözlerim acıyor, şiş. Birazdan da alışverişe çıkacağım. Türk markete alışverişine gideceğim. Mehmet'le beraber bugün Türk marketine bayram alışverişi yapmaya götüreceğim sizleri. Buraya da ana eli Backwaren'den aldım. Bu hamurları çıkarttım. Bu simitler falan, bu açmalar üç saat önceden çıkması lazımmış. Ben beş saat önceden çıkardım, <laughs> fark etmez. Sonra bunun şeklini kendin e, verebiliyorsun. Böyle kabarıyor bunlar, güzel. Böyle üzerinde kapattım. Burada da bak patatesli börek, bunları da çıkarttım. Ve burada dünden kalma e, pilavım, etim ve bu çıtır soğanlar var. Yani yemeğimiz yeterli bence.
Bir.
Başlat Mehmet.
Başladık.
Başlat Mehmet. Geldik Türk marketine. Şimdi araba alalım. <clears throat> Aa, bak şöyle boş araba var. Hemen şunu alalım. Şöyle.
Ha.
Evet. Acı değildir herhalde. He? Dikkat etmek lazım. Bunlar çok çürüyor.
Rengine bakalım şöyle açıkta.
Mehmet renginden anlıyor musun?
Tabii canım.
Hadi be. Bu?
Bence onlar acı değil.
Değil mi? Hadi bakalım.
Değil. Deneyelim. Bayağı serin yalnız burası ya.
Burası serin, evet. El kadayıf. Ama ben kadayıf yapmayacağım. Aa, Cihan'ın sevdiği sosisler bak. Demişti ya geçen bunlar güzel oluyor diye.
Hı hı.
Ne kadarmış? dört. Bunlar Angebot'ta iki doksan dokuz güzel. Tarihi iyi. Alalım mı? İki tane alalım bundan. Değil mi? Şöyle. Bu neymiş? Tosun pastırma. Bunun fiyatı uygunmuş bak. Bir tane de bundan alalım. Bu iyi. Bir kırk dokuz. Fasulye alalım.
Taze fasulye.
Hazır seni en sevdiğin.
<laughs> Evet.
Patlıcan. Kilosu bir doksan dokuzmuş. Biraz alalım. Belki salatasını yaparız. Şöyle. Aynen. Mini.
Mini.
Mehmet ne alacağız? Küçük ya. Bir kerelik. iki euro.
Bir kutu. Neyse marul da verdim. Maydanoz alalım. Maydanozun kilosu beş euro.
Ne?
beş euro.
Ha.
beş. beş. Hadi gel. Ha, şimdi en mühim Mehmet, şuraya geçeceğiz seninle.
Evet.
Buradan ee, şey alacağız. Ee, neredeydi? Anan kalmamış mı? Turnanın tavuk göğsü oluyordu burada. <laughs> Kendimi televizyonda gibi hissediyorum ha. Bu çekim yapınca. Cidden Turnanın tavuk göğsünü arıyorum. Zeliş. Zeliş ama fiyatı yok. Neyse biz bildiğimizden alalım. Biz şu tarafa geçelim.
Evet.
Mehmet. Oradan sucuk. Böyle şeyler alalım. Kahvaltılık. Bakalım neler varmış. Şöyle. Evet. Evet. En mühim burası. Mehmet bugün ne çorbası yiyoruz? Mercimek mi?
Mercimek mi bilmiyorum.
<laughs> Sana soruyor. O da bana soruyor Allah.
Ama mercimek yersek iyi olur.
Mercimek iyi olur değil mi? Evet şimdi zeytin alacağız. Bu hangi bot olan? Ha bak. Kaç paraymış? üç doksan dokuz. Deneyelim mi?
Fiyatın orada... Aa, aynı zeytinden değil mi?
Bu benim aldığım doğal yağlı sele. Kaç? sekiz doksan dokuz yazıyor. Bir buçuk kilo. Bu dokuz yüz gram iki doksan dokuz. Aslında denemekte fayda var değil mi?
Küçüğü varsa ama küçüğüyle deneyelim.
Yok. dokuz yüz gram var tek. Aa, şu benim aldığım Fast Gold. Kilosu yedi euro. Neyse. Biz bir tane bundan alalım.
Al kırdın kırdın.
Bir tane bundan alalım. Yağlı, doğal yağlı siyah zeytin. Bir tane bundan alalım. Hadi değiş, değiş, denemek bence de.
<laughs> Denemek için.
Değil mi? Ne var sanki? Deneyelim. Denemekte fayda var. Belki iyidir. Ne biliyoruz? Kaşar. Tam tatlı bir şey.
Fiyatlarda farklılık var mı öncekilere göre?
Tabii canım bak. He?
Önceki geldiklerine göre farklılık var mı fiyatlar?
Tabii canım bunlar dört doksan dokuzdu. üç doksan dokuz olanları vardı. Ama hangisini alsam diye düşünüyorum. Şu Erzincan'ınkini alalım. Bence. Kaşar Erzincan'ınkini alalım. Güzel oluyor Erzincan'ınki. Tuna sucuk alacağız. Bu acılı olanı. Kangal olanı. Kangal olanı mı alalım? Hı? Mehmet.
Ha, bana mı soruyorsun?
Sana soruyorum. Burada başka biri mi var?
Ben de hani <laughs> yok bazen hani kitle <laughs>
Mehmet. Mehmet. <laughs> Bunu alalım değil mi? Acılı olmasın. Belki yiyen olmaz.
Ben.
Evet, biz bunu alalım en iyisi. Bunu alalım.
Evet.
Destanlar, sohbetler, e, ne bileyim. Bunlar hep yeni çıktı. Tam Türk. Eskiden Ege Türk, e, Gazi çıktı sonra. Yayla. Böyle şeylerdi. Şimdi tabii markalar çoğaldıkça da çoğaldı.
Evet.
Ya ama evet, benim anam babam bilhassa tuna yiyorlar.
Çeşitlilik.
Ne yapayım? Biz onlara tuna alıyoruz. Evimde de onlar olduğu zaman onu yedirmeye çalışıyorum yani. Hiçbir zaman yediriyorum yani.
Yediriyorsun.
Başka bir şey e, yedirmiyorum kesinlikle. Evet. Şimdi bir de Cihan'ın sevdiği bak on iki doksan dokuzdu değil mi? Tuna.
Evet.
Bizimki Cihan da bundan başka yemiyor.
Şey gibi oldu. Direkt bu Efe Paşa'nın reklamı gibi oldu.
Onun hesabı oldu cidden ya. Ne yapayım, yemiyor. Mecbur onun yediğini yani alıyoruz. Biz hepsini yediğimiz için. Ama biz Mehmet'le bak bunu alacağız. Biz pastırmalı sucuk. Bu da Santat.
Deneyeceğiz. Sen.
Sofralarınıza lezzet kat. <laughs>
Evet, buradan yetkililere sesleniyoruz.
Ay Mehmet.
Reklam ve işbirliği için.
Mehmet rezil oldu. Herkes bize bakıyor. Ee, iki kilo alacağım. Ama şey e, tamam.
Evet. Kasap reyonundayız şimdi.
Kıymanın eti ayrı mı olur? Yağlı, yağ çok yağlı olmasın.
Und drei Kilo. Nicht zusammen.
İç organlara.
Evet. Paça çorbası herhalde böyle bunlardan yapılıyor. Ben hiç ömrümde yapmadım, bilmiyorum. Bir kere yedim ama.
Ayak.
Paça derler. Paça demezler mi?
E, paça ayak.
He.
Yani.
Şu arkadaki neyse.
Toynak ya da.
Bağırsak. Dil. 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 Bak dil çorba. Dil.
Değil.
Evet.
İşkembe. Ha şu da işkembe.
İşkembe burada. Evet. Yağ.
Ülker bizim ya.
Ama bu şey mısır yağı. Öyle mi oluyor?
Mısır ya. Aynen ayçiçek yağı yukarıda.
Mısır yağı. Ayçiçek yağı. Bakın.
Ne kadar o? dört kırk dokuz.
dört kırk dokuz. Bak burada.
Türkiye'de ne kadar acaba şimdi aynısı bizim?
Bilemiyorum ki. Bak şey normal Alman ayçiçeği yağı Sonnenblumen dokuz euro iki litresi.
Neyse.
üç, üç elli normal. Nasıl oluyor? üç misli. üç misli. Ya ama var. Yani az az kullanırsak bulabiliyoruz. Bu da var değil mi?
Yani.
Yani ne yapacaksın, o fiyata değil ama hiç yok değil. Yok. Bak ne dedi?
İşletme sahibinden de rıza aynen.
Tosun Kasap. Evet, Tosun Kasap dedi ki abla, yani herhalde çalışanıdır zannedersem, burada rahat rahat çekim yapabilirsin dedi. Beni tanıyormuş zaten. Hep buraya geldiğimi de biliyor artık zaten. Evet. Sağ olsun. Allah razı olsun. Aa, seksen dokuz sent bak.
Evet.
İyi. Arpa şehriye.
Aş ha yok, aşağıda yoktu değil mi?
Evet, aynen bundan yoktu. Biz bundan iki tane alalım.
Bunu hatta
Çünkü Miley bunu çok yiyor. Bir de şundan alalım. Ne?
Bunu da çekiyor. Bu fark etmez değil mi? Ülker'inki, Ankara'nınki. Fark eder mi?
Ankara daha iyi aslında.
Hadi be.
Bence.
İyi hadi bakalım Ankara olsun.
Makarna.
Ankaralılar bak Ankara daha iyi dedi. Neyse. Şunu alacağız. Çorbalık. Başka şey lazım buradan. Lazım değil. Nar ekşisi alalım Mehmet. Evimizde bulunsun.
O yan taraftaydı.
Evet.
Salep, kuşburnu.
Sahlep. Ne o? Beyaz.
Ne?
Bu Oralet ama Mehmet.
E, o kuşburnu aynen oralı.
Oralet markasının eskiden, ay şimdi Oralet canım istedi. Şimdi bak yine eskilere gittim, gördünüz mü? Eskiden çocuklara, şey, büyüklere kahve, aman çay, küçüklere Oralet.
Küçük
Bir yere gittiğimiz zaman biz Oralet içerdik.
İşte orijinali şu işte aslında tam.
Alalım mı Mehmet bir tane Oralet? Sen sever misin?
Eski günler için. Ha, ben çay çok seviyorum ama den içerim. Sana eşlik, sana eşlik ederim.
İçmezsen gebertirim ama. Şey, robota şey yaparız bunu. Ee, şey suyu olarak içeriz, meyve suyu zaten.
<laughs> Ne? Ne?
İçer o. İçer Oralet. İçelim ya.
Oralı.
Ay portakallısını içerdik. Eskiden böyle çeşit yoktu ki.
Yok tabii canım şimdi.
Tek portakallısı vardı. Bak elmalısı da var şimdi.
Tarçın, elma.
Tarçınlısı var. Ah ah gördünüz mü? Neyse alalım bir tane, evimizde bulunsun. Mehmet ne diyor? Şu an kendimi Türkiye'de gibi hissettim. Türkiye marketinde gibi diyor. Türk marketindeyiz burada. Türk ürünleri. <laughs> Değil mi?
Evet, sağımız solumuz da Türk.
Ay ne Mehmet? Sen bunu bilir misin?
Tofi.
Ay bu ne kadar lezzetli beyaz.
Evet, çok tatlı.
Çok tatlı lezzetli. Bunu Miley de çok seviyor. Sütlü olan. Bir tane alalım bundan. Niye burada? Waffel. Anam fiyatlar <laughs> almışlar, karıştırmışlar. Ben bundan bir tane alacağım. Neler var başka? Gerçi çok tatlı bir şey almayacağım daha doğrusu. Verdiğim kilolara almayayım ben. Mehmet'e diyorum ki senin bildiğin bir şey varsa Mehmet sen al, bana bakma halam alacak diye diyorum da. O da öyle bakınıyor yazık. <laughs> Neymiş Almanya'ya? Ya, Türkiye'de olmayan ürünler Almanya'ya gelenleri varmış değil mi? Türkiye'de satılmıyormuş, direkt buraya geliyormuş.
Hı hı, Türk. Yani Türk ürünlerinin Türkiye'de satış olmayıp Almanya'da satış olan veya başka ülkelerde satış olanlar şeyleri varmış.
He. Oraya.
Farklı ürün çeşitleri varmış, markaları.
Valla bilmiyorum işte. Bundan çok yedim ben geçen sene.
Probis güzel oluyor çayla.
Değil mi? Muzlu ve şeyli.
Protein de yüksek.
Evet, çok yemiştim.
Ya.
Hadi bakalım Mehmet. İleri. Bakalım pide varsa pide alalım taze şöyle şeyin yanına. Ee, ne çorbası yiyecektik?
Mercimek.
Mercimek çorbasının yanına, tamam. Evet. yüz on sekiz euro kırk dört Mehmet. Güzel gösteriyor mu? He?
Bir dakika.
Şöyle görün. Bunun içinde zaten iki kilo tavuk eti var. Tuna'nın. Değil mi et olarak? Bir de işte normal alışverişler. Eti ayrı aldım kasaptan. Orada yirmi sekiz euro ödedim. Kıymayla dana etine. Artık hesap edin. yirmi sekiz, yüz on sekiz daha. yüz kırk euro değil mi? Şöyle düz hesap.
Ya yüz kırk beş ya yüz elli yüz elli de düz.
yüz elli. yüz elli euro. Hiç ben yorum yapmıyorum. Ucuz, pahalı veya bura ucuz, Türkiye ucuz diye. Sadece size fiyatları söylüyorum. Bu alışverişlerim böyle. Evde de zaten biraz detaylı gösteririm neler var. Tam hani hepsini neler almışım. Bitti. Hadi bugünlük yeter, çok para harcadık. Ay ay, araba sürmesini de sevmiyorum artık eskisi gibi. Hele bugün araba sürmesini hiç sevmiyorum. Bugün hiç keyfim yok. Böyle elim ayağımda can yok. Arada böyle günler olunca ne kötü oluyor değil mi? Yani.
Başının ağrısı.
Başımın ağrısı geçti. <laughs> Yok biraz var. Ama düzeldi Allah'a şükür. Hakikaten yani. E, öğlene bakınca başımın ağrısı hafifledi. Ya hafifledi. Alışverişlerimi hemen bir de burada çekeyim sizlere. Neler almışım detaylı. Bakın kasaptan böyle bir kilo dana eti aldım arkadaşlar. Bu sefer güzel doğrattım. Aslında biliyorsunuz ben bütün alıyorum. Kendim doğruyorum. Ama ya bakar mısınız? O kadar güzel yerinden ki yani et bir gram yağ yok. Helal olsun. Bu işi çok sevdim. Bundan sonra zaten beni izliyorlarmış. Gideceğim orada yaptıracağım etimi böyle. Burada Tosun değil mi? Tosun kasaptı. Evet. Ee, burada iki kilo et, e, kıymam. E, kıymamı aldım. Evet. Zeytin. Bu zelişi aldık denemek için. Bu köy sefası benim her zaman sevdiğim. Patlıcan. Valla patlıcan kaç kilo bilemeyeceğim şimdi. Şöyle bayağı aldım patlıcanı. Yumurta aldım. Maydanoz. Bir de şu bisküvileri gördüm. Bambi lane bisküviymiş. Bilmiyorum, denemedim ama çayın kahvenin yanında güzel olur diye aldım. Bol bol şehriye <laughs> ve arpa şehriye çorba için, Miley'in çorbası için. Bu biber. Ayvar aldım. Gerçi bilmiyorum artık bunun tadı nasıl. Böyle kahvaltılık da güzel oluyor bu kahvaltıda. Erzincan peyniri aldım. Nar ekşisini ben bu Çiloğlu'nunkini çok seviyorum. Bu Çiloğlu'nunki yani Türk bakkalından aldığım zaman bunu alıyorum. Bunu seviyoruz. Fasulye. Santat'ın çıtır sosis. Bunları çok seviyorlar böyle kahvaltıda falan. Evet. Tofi, süt candies. Ay, bunlardan aldım. Şimdi bol bol şeker yerim artık ben. Bu pastırmalı sucuk Santat'ın. E, pastırmalı sucuk hiç denemedim. Deneyeceğiz. Tuna sucuk. Fiyatlarını gördünüz orada. on iki doksan dokuz. Ve premium sığır sosu, sosis. Bunu da zaten seviyorlar. Böyle ekmek arası falan.
Ee, Santat'ın şeyini aldım. Pastırmasını. Ve Efe Paşa, tabii ki Efe Paşa'nın sucuğu olmadan olmaz. Ondan aldım. Bu daha pahalı. Bulgar peyniri, keçi peyniri aldık. Böyle küçük aldık Mehmet'le, dedik e, bizden başka yiyen olmaz zaten. Damak baklava. E, çok Türkiye'den gelenler bundan getirdi bu ara arkadaşlar. E, beni de merak ettirdiler şimdi, ben de buradan aldım. Erzincan'ın kaşar peyniri ve Tuna'nın iki kilo böyle tavuk göğsü. Arkadaşlar Tuna'nın e, şeyi bu tavuk göğsü e, dokuz kırk dokuz mu ne kilosu? Neredeyse on euro. Gittim ki Obst Gemüse diye yazmış arkadaş. Dedim ki aa Obst Gemüse, ben hepsine ne aldım on euro kilosu on euro olan. Dedi ki Tuna'nın şeyi e, tavuk göğsü dedi. Ama olsun, anacığımla babacığım için. Evet bunlar arkadaşlar alışverişlerim. yüz kırk mı yüz elli euro civarı alışverişlerim. Türk market alışverişim. Bayram için özel bunlar ha, bayramda yapacağım. Biberleri, e, patlıcanları, sucukları, sosisleri. Pide kalmış burada. İki tane pide aldık ama bunları da ayrı orada şeyden aldık tabii ki. E, ne oranın adı? Fırın. Fırın. Beka. Beker. Şimdi diyorum ki Mehmet'e, Mehmet bu eşyaların yerini sen çok iyi biliyorsun değil mi Keller'de? Sen bunları yerleştirirsin. Ay harekete bak. Yerleştiririm ya. Açlıktan yerleştiririm. Hala mecbur muyum? <laughs> Açmalar, simitler de pişti. Arkadaşlar çok güzel oluyor. İşte bu ana elim miydi neydi işte. Sipariş vermiştim ya, size göstermiştim. Bu ikinci pişirişim. Bakın bunların üzerine yumurta sürdüm. Simitleri böyle birbirine yapışık gibiydi. Onları istediğiniz şekli verebiliyorsunuz sonra açıp. Lezzeti de güzel. Burada da e, salatam. Onu da hazırladım buraya. Şimdi buzdolabımda kabaklarım vardı. Onları görünce hemen mücver aklıma geldi. Zaten onun için almıştım. Dedim hemen onu da yapayım. Bugün böyle yemeğin yanına, çayın yanına falan güzel gider kabak mücveri şimdi. Bir de şey yaparım. Sarımsaklı yoğurt yaparım yanına. Güzel olur. İftara on dakika kala çorbamı tekrar ısıtıyorum. Bakın mercimek çorbam. Burada dünden pilavım, burada dünden etim ve şey yaptım böyle domates sosu yaptım. Yanına spagetti, yani domates soslu <laughs> spagetti değişiklik olsun diye. Böylece hazır. Bunları ısıtmadım. Mikroveleye atacağım hemen isteyene. Burada çıtır soğanlarım da daha bakın dünden kalmıştı. Bugün sadece susadım. İnanır mısınız? İlk defa ben susuyorum bu Ramazan. Yani hiç susamamıştım daha şimdiye kadar. Bilmiyorum neden. Neden susadım. Havada yani o kadar şey değil. Ama bir gün önce, ya dün fazla su içmedim. Fazla su içmedim. Herhalde diyorum onun hani şeyi oluyor, vücut artık susuz mu kalıyor, ne yapıyor? Yani şey, bugün iftarda ben <laughs> bol bol su içeceğim herhalde.
Hiç yemek şey değil. Robert diyor ki bana, sen diyor bu kadar yemeği hazırladın, hani yemeğin içinde yemek yapıyorsun diyor. Şey açlık hissediyor musun artık, yani onun kokusuna falan doyuyordur herhalde diyor. <laughs> Çay. Çay canım da çok çekiyor. Çay. Yani halbuki kahveciyim. Kahveyi çok seviyorum. Kahveyi hiç canım çekmiyor arkadaşlar. Hele iftardan sonra kahve öyle hiç canım çekmiyor. Yani. Ama çay çok canım çekiyor. Neyse çay. Hele bugün bakın çayım kaynıyor burada. Sesini duyuyor musunuz? <laughs> Çayı yarım saat kırk beş dakika önceden yaptım. Güzel demlensin diye. Yani. Pidelerimizi buraya kestim, hazırladım. Salatamız, tabaklarımız, hurmamız, zeytinim, tahinim, burada peynir, çay <laughs> şekeri hemen geldi. Çünkü çorbadan sonra ilk işim çay koyacağım kendime. Çünkü bunlarla çayla yiyeceğim. Bakın burada böreklerimiz, pişirdiğim bugün simitler, açmalar. Burada e, mücver ve yoğurt. Mücvere dedim, yoğurtlu da güzel olur. Yani soframız böylece hazır. Mileyim, İftar saati geliyor. Benim kızım da bugün hiç iyi değil arkadaşlar. Hasta. Başım ağrıyor diye geldi okuldan, değil mi kızım? Başka neyin var kızım? Boğazın ağrıyor biraz. Sesi, sesi, başı ağrıyor. Halsizlik varmış. Değil mi? Herhalde üşüttü biraz. Grip oldu benim kızım. Olur o kadarlık. Neyse hadi bakalım, az kaldı. Az kaldı. Kaç dakikamız kaldı? Miley kaç dakika var? yirmi beş mi? otuz bir geçe bugün. Hadi bakalım. Ben çayımı içene kadar ben oturdum. Mehmet sofrayı toplamış arkadaşlar. Bakar mısınız? Ama mutfağı ne olmuş Mehmet?
Bomba düşmüş gibi olmuş ha.
Şu mutfağın haline bakar mısınız arkadaşlar? Benim mutfağın haline bakın. Bomba düştü, bomba. Neyse.
İşin uzun biraz burada.
Olsun, ben toplarım. Problem değil. Önemli olan bir rahat bir daha çayımı içeyim. Ben şöyle oturayım. Bir yarım saat daha keyif yapayım. Ondan sonra mutfağa girişiriz.